Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir namaz örtüsü, mevlüt örtüsü modeli göstereceğim. Çok şık, çok zarif bir model. Siyah ip kullanacağım. Siyah şifon, multi şifon denilen şifonların üzerine yapabileceğiniz çok zarif bir oya modeli. Şimdi ben tersinden zürafamı atıyorum arkadaşlar. Belli oluyor mu? Burası tersi. Tersten. Düzünden de K'larını yaptım. Adamcıklarını yaptım. Bunun yapılışı benim daha önceki videolarımda var. Bakarsanız kanalımın içinde K yapılışı, şeytan bacağı ya da adamcık denilen yapılışı var. Şimdi bunun üzerine desenimi oluşturacağım. Şimdi burada başlamak için arkadaşlar kenarda en az 2 tane bırakıyorum. Ben 3 tane bırakacağım ve 1, 2, 3, dördüncü ipimi bağlıyorum. Dışta bırakarak başlıyorum. Sonra keseceğim. Başta çift sardım. Biraz sağlamcıyımdır. Sağlam yapıyorum. İplerimizi mutlaka mutlaka kullanmadan önce esnetin. Hangi ip olursa olsun, hangi ipi kullanıyorsanız kullanın arkadaşlar. Şimdi buradan makasımı bulursam keseceğim. Evet, şimdi modelimi oluşturmak için arkadaşlar 1, 2, 3 arası için bırakacağım bunu. 3, 4. 4 olacak çünkü 3 tane bırakacağım. Dördüncüye batacağım. 4 tane arası için. Sonra bir tane bırakıp bir sonrakine geçiyorum. Bir tane bu şekilde köprü yaptım. Bu köprünün içine geriye doğru geliyorum ve sağa çekiyorum. Şimdi bunun içine batarak bir tane zürafam yapıyorum. Onun içine geriye geliyorum. Yarım boy gibi geliyorum. Daha sonra aynı yere batarak bir tane zürafa oluşturuyorum. Daha sonra yine geriye geliyorum ve onun içine batarak bir tane zürafa yapıyorum. Yani bu bir içine bir zincire tekniği. 3 tane yaptım. Daha sonra 4 ve 5 tane yapacağım.
Şimdi beşinciyi yaptım. Yapıyorum. Yapmadım daha. Şimdi 5 tane oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5. Daha sonra ipimi uzatarak aşağıya iniyorum. Evet. Şimdi bu şekilde 4 tane çubuk çalışacağım arkadaşlar. Çok sevdiğim eski bir model ama çok şık duran bir model. Çok sevdiğim bir model. Şimdi 4 tane çubuğumu çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi 4 tane bu şekilde çubuğumu çalıştım. Hemen yandaki zürafanın içine iniyorum. 1, 2, 3. Şimdi 4 tane zürafa yapıyorum yine. Buraya. Ondan sonra 4. zürafanın içine geriye geliyorum. Düzgün dursun diye. Daha sonra ilk çubuğumun, buradaki son çubuğum tabii ki, onun içine geriye doğru geliyorum. Evet, çok dar gelmiyorum burada. Daha sonra, ay pardon, şuna gelecektim ilk önce. Evet arkadaşlar, söktüğüm için biraz ipim hırpalandı. Şimdi ilk baştaki şu aşağı indiğim ipe geliyorum. Daha sonra pırpırın içine araya bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar ipime, buradaki dikkat etmeniz gereken şey, ilk başta da biraz zorlanabilirsiniz ama sonrakilerde öğrenirsiniz. Şu mesafenin hemen hemen eşit olması lazım ki güzel görünsün modeliniz. Şu mesafeler ve tam yarım daire gibi olsun aşağıya indiğinizde. Evet, aynı şekilde yaparak hem size geriye doğru da yapabildiğimi gösteriyorum. <laughs> Aslında iki tarafa da çalışabiliyorum ama sağ tarafa gitmek bana daha kolay geliyor. Birçok kişiye göre zor olmasına rağmen. 1, 2, 3, 4. zürafama iniyorum.
Bu şekilde bu sıramı tamamladım. Şimdi yaptığım geri köprülerimin üzerine geliyorum. Bir, iki tane de içine zürafa yapıyorum. Sonra ortadakine geçiyorum zürafaya. Daha sonra yine geçiyorum ve iki tane zürafa yapıyorum. Bir, iki. Tekrar bir tane zürafa, bir geçiş, iki tane araya zürafa. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki tane içine yaptım. Bu sefer alttaki zürafaya iniyorum ve tekrar onun içine geriye batarak geliyorum. Şimdi hepsine birer kere batarak geriye doğru geliyorum. Evet, bu sıramızda bu şekilde tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi aşağıya kadar geldim. Yandaki zürafanın içine batarak bu sırayı tamamlıyorum. Hemen burada ipimi keseceğim şimdi. Şimdi yeni ipimi aldım. Epey de uzun takmışım. Şimdi hemen ilk zürafaya batarak bağlıyorum. Sonra da kesiyorum iplerimi. Daha sonra yandaki zürafaya geçerek bir tane zürafa yapıyorum. Bunun içine geriye geliyorum. Bununla da kuyumcu kafesi deniyor. Kuş dili derdi bana öğreten teyzemse, nur içinde yatsın. Şimdi tekrar aynı şeyi yapıyorum. Bir tane zürafamı yapıyorum. Onun içine geriye geliyorum.
Ve tekrar yandaki zürafaya iniyorum. Bu şekilde tamamlıyorum bu sırayı da arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde çalışarak son kuyumcu kafesimi de yapıyorum. Ve tam dibine inerek oyamı bitiriyorum. Şimdi buradan kesiyorum. Evet, bu şekilde modelimizi tamamladık arkadaşlar. Bakın ütüsüz bile gayet düzgün duruyor. Neden? Birincisi ipten. İkincisi ip boylarını güzel ayarlamamızdan ve düğümlerimizin sıkı olmasından kaynaklanıyor. Şimdi burada tekrar geliyorum. Arada bakın iki tane motif için bırakıyorum. Bu motif için iki tane diğer motif için bırakıyorum. 4 tane arada bırakıyorum. Yok. 4 tane bırakacağım. Arada 3 tane kalacak. 1, 2, 3, 4. Bir tane kullanıyorum çünkü. Ondan sonra diğer motifimi yapmaya başlıyorum. Yine 4 tane yaptıktan sonra başlıyorum. 4 tane zürafamı yapacağım. Sonra diğer motifimi oluşturacağım buraya. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci motifimizi de yapıyoruz aynı şekilde. Buradaki ilk kuyumcuk kafesimizi yaparken diğer kuyumcu kafesimizin aşağı indiğimiz ipine batarak geçiriyoruz ve yandaki zürafaya ondan sonra iniyoruz. Bu şekilde birbirine bağlamış oluyoruz. Daha hoş görünüyor bu şekilde modelimiz. Şurası biraz uzun oldu. Hemen onu düzeltmeye çalışayım. Evet. Çok büyük olmasın buradaki. Şimdi devam ediyorum modelimi yapmaya.
Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde yaparak modelimizi tamamlamış olduk. İki motif yaptım ben yan yana ekleme kısmında göstermek için. Çok kolay ve gösterişli bir model arkadaşlar ve dediğim gibi eski olmasına rağmen hep gözde olan bir model bu. 1,5 sap ip gidiyor zaten. Çok hızlı yürüyor. Çok zevkli çalışılıyor. Umarım sizler de beğenirsiniz ve severek yaparsınız arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.